Merhaba, bugün de bir arkadaşımın isteği üzerine dün gösterdiğim şeyin rozlu bir şeyini yapacağım. Dünkü videoda yorumlar kapanmış ama yani yorumları devre dışı bırakılmış ama bunu ben yapmadım, <laughs> kim yaptı bilmiyorum. Belki de kaydederken yanlış bir şey yapmışımdır. Yeni yeni <laughs> başladım çünkü. Şöyle, bizim aynı zamanda bir Shorts kanalımız var. Oradaki son videoya ya da birkaç videoya yorum yazarak siz de isteyebilirsiniz. Çünkü yorumlar ne kadar kapalı olsa da yorumlarınızı <laughs> kendi Shorts kanalımdan almak isterim. Yani oraya da bakmanızı tavsiye ederim. Oradan alacağım çünkü yorumları. Galiba yorumlar bir süre kapalı olacak. <coughs> Sesimin kusuruna bakmayın. Karşıda biraz toz var çünkü odayı topluyorlar. O yüzden ses falan gelebilir yani o şekilde. O zaman hemen başlayalım. Bu sefer rozlu yapacağım arkadaşım isteği üzerine. Evet. Evet, başlıyoruz. 1, 2, 3. Burada gereksiz yere şarkı mırıldanıyorum ama olsun. Böyle işte. Böyle. <laughs> Evet. Bu arada genellikle sarı kullanıyorum. Çünkü şunlar da sarı ya, uyumlu oluyor gibime geliyor. Şimdi bunları hemen yapıştırmaya geçeceğim.